Bu durumda evden ayrılmam gerekecek.
Bir dur Ömer ya. Ne bu acele?
Otelde yerimi ayırttım bile. Bu akşam gidip eşyalarımı alıp yerleşeceğim.
Bak, bir kere de ben bir konuşayım bizimkilerle. Belki ikna ederim.
Sen bilirsin. Ama ben bu akşam gidiyorum. İstersen konuş. Bir faydası olacağını sanmıyorum.
Az inatçı değilsin sen de.
Bu inat değil. Ne yapacağız? Karşılıklı surat asıp oturacak mıyız?
Sen olmayınca evin tadı kaçacak ama.
Bütün gün birlikteyiz ya işte.
Yetmez.
Çok üzüldüm. Ne olacak şimdi?
Konuşmanın böyle sonuçlanacağını ikimiz de biliyorduk Elif. Ben görevimi yaptım. Gittim söyledim.
Onlar herhangi iki insan değil Ömer. Annen ve baban. Evden ayrılacak kadar aranız bozulduysa...
Bu konuda ne kadar ciddi olduğumu anlasınlar Elif. Evi terk etmek sert gelebilir. Ama bazen insanları sarsmak gerekiyor.
Sonra üzülürsün diye endişeleniyorum.
Sen yanımda olduktan sonra ben her şeye katlanırım.
Beni hiçbir zaman kabul etmeyecekler.
Orası hiç belli olmaz.
Nerede kalacaksın peki?
Otelde yerimi ayırttım. Bu arada bir emlakçıyla görüştüm. Bizim için ev bakıyor. Ona hızlı olmasını söyledim. Yarın bize birkaç yer gösterebileceğini söyledi.
Hı hı.
Yarınki sunumdan sonra üretime geçiyoruz baba. Büyük iş. Eğer beğenirlerse devamı gelebilir.
Çok iyi Filiz, aferin.
Kimin kızıyım ben?
Ömer nasıl?
İyi. Bildiğin gibi.
Nerede kalıyor? Kaldığı yerden memnun mu?
Anne kızmayacaksan anlatayım.
Tamam, kızmayacağım, anlat.
Bir otelde kalıyor. Evlenene kadar da orada kalacakmış. Bir taraftan ev bakıyorlar. Bak, kızdın işte.
Annene yüklenme. Son günlerde çok üzüldü.
Hepimiz üzüldük. Bakın, ona yardım edeceğim, bunu bilin. Benim kardeşim o. Yani böyle bir zamanda yalnız bırakamam. Bu yüzden bana kızmayın sakın. Olur mu?
Yok, kızmayız Filiz. Sen yanında ol tabii. Hiç değilse durumundan haberdar oluruz.
Anneciğim, ne olur üzme kendini artık. Ömer kocaman adam. Bırak, ne istiyorsa yapsın.
Buyurun, buyurun.
Çok büyük değil mi?
Büyük olması önemli değil. Sevimsiz.
Neresi sevimsiz? Bence büyüleyici. Yani biz böyle bir evde mi oturacağız?
Çok daha güzel bir evde oturacağız.
Nasıl buldunuz?
Ben beğenmedim. Abartılı. Sonradan görme bir hali var. Biz daha yalın bir yer istiyoruz. Gerekirse tadilat yapabiliriz. Ama rüküş bir mimari olmamalı. Altyapısı iyi olmalı.
Doğramaları güzelce elden geçiririz. Elif. Doğramaları diyorum elden geçiririz. Hı? Duvarları boyarız. Yeri halı kaplatırız. Hı? Gidelim mi?
Gidelim.
Anlıyorum efendim. Size uygun bir yer mutlaka bulacağım.
Elif. Elif. Elif ne oldu?
Bir şey yok.
Seslendim, duymadın. Gidelim mi?
Gidelim.
Sana ne oldu kız?
Taşınmak istemiyormuş hanımefendi.
Aa, taşınıyor musunuz?
Ömer bize de bir ev düşünmüş.
Ay kız Müjgan abla, bu Ömer Milli Piyango gibi bir şey oldu vallahi.
Evet.
<laughs>
Ya bari buraya yakın bir yer olsun. Bütün arkadaşlarım burada oturuyor.
Merak etme. Kerem motorunu atlar istediğin yere gelir.
Ay aman anne ya.
Asıl derdi bu. Yoksa umrunda mı?
Ay.
Ben bir şeyler alacaktım. Gidip geleyim siz otururken.
Hadi görüşürüz. Ee, tarih belli oldu mu kız?
Oldu. Nikah şahidim sensin, unutma.
Aa, unutur muyum ayol? Mutlu musun peki?
Mutluyum. Ömer müthiş biri. Bu zor günlerimizde bize öyle destek oldu ki. Biriyle evleneceksem ondan başkası olamaz artık.
Sebep sadece bu mu?
Değil tabii. Ayrıca çok hoş biri. Birlikte çok güzel zaman geçiriyoruz.
Aynı zamanda da hayatın değişecek Elif, bu hoşuna gitmiyor mu? Seni suçlamıyorum. Kim istemez ki böyle bir hayatı? Ama sanki bunu aldırmıyormuş gibi de davranma lütfen.
Bak.
Aslında ev belli olsa bunları seçmek kolay.
Bence de. Bu iş için acele etmeyelim. Daha bir evimiz yok.
Olacak. Hem de en güzelinden. Belki bir süre otelde kalmamız gerekebilir. Evimiz hazır olunca geçeriz. Gelinlik işi ne oldu?
Filiz'le bakacağız. Bugün toplantısı var, çıkınca arayacak beni.